Herkese merhaba arkadaşlar. Daha önce yaptığımız saksı çalışmasını, seramikten yaptığımız saksı çalışmasını, boyamasını yapacağız bu dersimizde. Biliyorsunuz pişirme imkanımız olmadığı için ev koşullarında kurutmuştum. Zaten hemen yaptıktan sonra kurudu. Şimdi boyamaya başlayacağım. Ben bunu biliyorsunuz saksı yaptığım için içine de kaktüs koyacağım için aklıma işte üzerine küçük küçük kaktüs desenleri koymak geldi. Öncelikle bir zeminini boyayacağım. İstediğiniz renge boyayabilirsiniz. Ben beyaz tercih ettim. Beyaza boyayacağım. Daha sonra da kaktüs şekillerini yapıp onları da yeşile boyayacağım zaten. Biraz seramik pişirme ve sırlama yönteminden bahsedeyim. Daha önce bahsetmiştim. Pişirme yüksek derecede ısılarla yapılıyor. Özel fırınlarla. Biz ev koşullarında bunu yapamayacağımız için kurutma yöntemini kullanmıştık. Ardından pişirildikten sonra aynı bu şekilde boyama işlemi yapılıyor. En sonda sırlama işlemi yapılıyor. Sır ne demek? Seramiklerin üzerindeki parlaklığı veren vernik gibi düşünün. En son işlemde o boyandıktan sonra. Biz evde yaptığımız için şu an akrilik boya kullanıyorum ben. Sır yerine de yine akrilik için özel bir vernik var, su bazlı. Ondan kullanacağım. Evet, bu şekilde boyamaya devam edeceğim ben. İçini de boyayacağım. Daha sonra şekilleri çizmeye başlayacağım. Evet, saksımı boyadım. Beyazı, içini ve dışını. Ayak kısımlarını boyamadım. Ayak kısımlarını kaktüste aynı renk olsun diye yeşile boyayacağım. Şimdi küçük küçük kaktüslerimi çizdim. Küçüklü büyüklü de çizebilirsiniz. Boyutu tamamen size ait. Şimdi yeşilimi alıyorum. Yeşilin tonunu ayarlamak da size kalmış. Ben direkt kutusundan çıkarttığım gibi, tüpten sıktığım gibi kullanıyorum. Şu şekilde dikkatlice taşırmadan boyayacağım. Akrilik alt zemin hemen kurudu. Hatta bitirene kadar ilk sürdüğüm yerler çoktan kurumuştu.
Bu şekilde hepsini yapıyoruz. Kaktüslerimizi de boyadım. Saksımızın ayaklarını da boyadım. Şu ağız kısmında yine yeşil yaptım. Siz nasıl dilerseniz öyle boyayabilirsiniz. Şimdi dediğim gibi su bazlı akrilik verniğimi şöyle büyük bir fırça yardımıyla boyamı sabitlemek için sürüyorum. Yarı mat bir vernik, çok fazla parlak olmayacak. Bu da yine su bazlı olduğu için çok çabuk kuruyacaktır. Evet, saksımız hazır kullanıma. Siz de farklı şekillerde, farklı objeler, farklı desenlerde yapabilirsiniz. Seramik yapımının mantığını az çok anlattığımı düşünüyorum. Yaparsanız eğer hepinize kolay gelsin.